Oğlum hiç kullanılmıyordu böyle bir özellik. Yeni mi geldi bu?
Lan gidiyor yayına sesin gidiyor. Mal mısın sen ya?
Var var.
Kardeşim gitsin, ne yapalım ya, Allah Allah.
Allah Allah. Biz bir açık gösteriyoruz abi diyor.
Arkadaşlar S iki süper.
Arkadaşlar sizi duyuyorum. Hoş geldiniz hepiniz yayına. Şuradan bir tane sana demiyorum gerizekalı.
Hoş hoş bulduk abi, hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Bir su alıp geliyorum chat.
Ha ben her, herkes adına hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs> O adamın tipi geldi aklıma ya.
<laughs>
<laughs> Oğlum çok iyi ya. Ay ya. Reklam yasak Emir abi banlar mısınız diyenler var.
Ben ne alaka abi?
Oğlum bu özellik yeni mi geldi değil mi?
Yo yo vardı bu. Olması lazım.
Nasıl abi, hiç görmedim ben ya. Bu yeni gelmiş olması lazım. Arkadaşlar dikkat edin, uçan yazı bak, e, mesaj başına iki coin açık unutursanız <laughs> bok yersiniz ondan sonra. Hani şey gibi düşün bunu, S M S paketiniz bitmiş gibi düşün, anladın mı? Hani mesaj başı iki coin.
Aynen aynen.
<laughs>
Buna ağlamayın anasını satayım. Alo. Nasıl be chat? Estücü hoş geldi ha. Güzel geldi. İyi geldi. Bugünkü ufak infoyu veri...
Hoş bulduk abi, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bugünkü ufak infoyu ben beğendim. Bir tane takım oyuncusu oyunda Garen for Win diye nick koymuş. Ona buradan sesleniyorum. Yaptığı ayıp. Onu ben bir söyleyeyim. Ayıp. Amına koyayım yani çala çala oyuncumuzun nickini de çalmazsın. Bugünkü maçları izleyen oldu mu arkadaşlar? Bugünkü maçlarda bize bir haber geldi. Garen for Win diye birisi oynuyormuş oyunda. Ulan bir girdik baktık cidden de oynuyor yani Garen for Win. Anladın?
Bayağı iyi oynuyor, ben beğendim yani.
Ama oynuyor hani bir de.
Aa bir de oynuyor yani. Kimse artık delikanlı bir çocukmuş. Yani tamam kaçak göçek işler yapıp nick çalıyor. Helal olsun. Yani ol olmasın daha doğrusu da vuruyor. Ona helal olsun. Bir de bir de şey şey sen söyle.
Ben beğendim abi.
Ee, spikerlere bayıldım. O spikerlerden bir tanesinin o e, Türkçeyi bilmiyorum dedi. Çok iyi Türkçesi yokmuş. Benim de çok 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 iyi değil yani. Ama İngilizceyi bari iyi bilsinmiş. Arapça biliyorsa Arapça e, e, Garen for Win demeyi bilsin yani. Anladın? For Win diyor adam. İnatla for Win diyor. For Win yok kardeşim.
<laughs> Aynen aynen.
Adamın nick'i var. Anladın mı? Hiç ona Garen for Win de yani, anladın? Garen for Win. Bak o diğer adam nasıl söylüyor ama Garen for Win.
Evet evet güzel söylüyordu abi o. Onu beğendim.
Bir de adam şeyli söylüyor, o aksanlı söylüyor yani, anladın?
Aynen aynen. <laughs>
Gören var mı öyle bir e, oyuncuyu? Garen for Win. Ee, Senaryosunu izleyen var mı arkadaşlar? Bugün o bir tane bunların turnuvası var ya, hani izlenmeyen, biz girdikten sonra izlenmeye başlayacak olan. Burada ben ufak ufak laflarımı atayım da herkese. Hepiniz hoş bak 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 ne yazıyor üzerime bile yazmışım kardeşim. S iki G Champion. Bak Champion ya da şampiyon.
Oy yok mu abi peki S iki G merch'ü? Gerçi vardı zaten değil mi?
Oo var zaten kardeşim ama yok mu gidip Champion'la anlaşmamız S iki G'ye sponsor etmemiz.
Vardı vardı. İyi eğlenceler abi. Eh, buradan duyurulur bütün.
Hadi müzikle ben de size gelsin. Neyse.
Evet, E W Garen for bak. Çok terbiyesiz ya, ben böyle bir şey görmedim.
Kim yazdı ya? Aynen bir de o takım yazmış. Yani ne alakası var kardeşim?
Ya ne alakası var abi harbiden ya, yani gerçekten.
Aynen. Ya bu adamın nickini niye çalıyorlar arkadaşlar? Fakinci abi hoş geldin. Bu adamın nickini niye çalıyor? Ozan Bey buradasınız. Yaptıkları insanlık mı yani? Gerçekten ayıp ediyorsunuz ya. Bak. Arkadaşlar bu bardak özel bardak. Efes'in özel bardağı. Pub'umun olduğu zamanlar bana e, özel olarak Murat Piro tarafından, Efes'in Kıbrıs müdürü, sahibi gibi bir şey. Onun bana hediyesiydi. Bu adada galiba böyle bir yedi sekiz kişi de falan var. O zamanlar öyleydi yani. Ondan sonra belki Türkiye'den getirtmişlerdir özel olarak. Bilemem. Ben bunu hatta bana hediye etmedi. Çaldım daha doğrusu, sonra hediye ettim dedi. Ya biliyorum çaldığını. Hadi hediye olsun falan dedi. Eee S iki G bilmem ne oluyor. E, yasak değil mi? Şimdi bak kardeşim. Şu güne kadar kimi izledin YouTube kanallarında hiçbir fikrim yok. Ama gel biz seni e, daha bilgili bir hayata sokalım. Tamam mı aslan parçası? Bekle. Bekle. Bekle aslan parçası. Biz seni bir tık daha e, daha bir hayata sokalım şimdi, bekle. Şimdi translate. Bak kardeşim, aldık mı önümüze? S iki G değil mi şimdi bu? Ne çıkıyor Türkçe? S iki G. Tamam mı? Bak okuyalım bir. Oku.
S two grams.
Anladın mı? Grams diyor ama G aslında bu.
S two grams.
S iki. Bak bunu söylemeyi unutmayın.
S two grams.
S iki. iki, iki, iki. Tamam, şunu şöyle yapalım.
G
G. Anladın? Bak.
S two G S two G S
Bak. Bak. Anladın? Anladın? Bak hatta size de bir ekran paylaşayım Emir. Nasıl? Bak millete bu malı anlatırmış gibi anlatacaksın arkadaşlar. Adamı böyle öğren.
S two G S two G S two G
Ben böyle öğreniyorum. Nasıl Emir? Bak.
Hepsini birlikte bir translate etsene abi.
S two G
Anladın?
S two G.
Boşluksuz yap abi.
Boşluksuz olunca bir sıkıntı oldu, ben anlamadım.
S two grams.
Anladın mı?
Aa, Instagram diyor abi. S iki G Instagram'ını takip edin.
Aa, o aynen.
S two G.
Ha,
Hayda.
S iki G Instagram'ı, S iki
anladım abi.
Evet,
G,
Bu
Instagram'a.
evet evet.
Google bile farkında abi olayın. Bak anladın mı onu?
Google bile farkında arkadaşlar.
Farkında.
Google bile farkında bu olay.
Hani
<laughs> İnce detaylar abi.
şu on dakikada beş K olan hesap.
Aynen arkadaşlar, o hesap bu hesap arkadaşlar on altı bin olmuş. S iki G E-Spor'u takip etmeyi unutmayın. Bak şuradan böyle profiline girip tak diye takip edebilirsiniz. S iki G E-Spor, hatta ben size bir krallık daha yapıyorum. Tamam mı? Şöyle e, chat'e bırakıyorum linkini. S iki G E-Spor arkadaşlar. Bu olay böyle. Teşekkür ediyorum Kasım. Çok teşekkür ediyorum. Her neyse birazcık daha son bir biraz daha öğretelim.
S two G.
Son bir son birkaç tane daha.
S two G. S two G.
Tamam.
Ne oldu kardeşim?
Bir de sana şimdi.
İsimle ilgili bir sıkıntı mı var?
Bak. Yok kardeşim. Biz bak, anladın mı?
Slay two. Slay two. Slay two.
Bak.
Slay two.
Hop.
Slay two. Slay two.
Slay together. Slay together.
Bak. Bak. Bak gördün mü? Bak bak. Sloganımızı buraya bile yazmışlar. Gördün mü?
Slay together, stay together.
Anladın? Birlikte öldür ki birlikte kal.
Hayda.
Birlikte kalacaksın ki birlikte öldüreceksin. Anladın?
Slay together, stay together.
Birlikte öldür, birlikte kal.
Masum. Masum. Bu bir tık masum. Ben onu fark ettim. Bu anlamadığım şey masum ama olay bu. Anladın mı?
Slay together, stay together.
Olayımız bu arkadaşlar. Kim boş yapıyor dedi? Kim o boş yapıyor diyen? Kim o? Boş yapıyor diyen siktirsin gitsin kardeşim. Ne alaka boş yapıyorsam siktir git o zaman. Her neyse. Ee, olay bu. Anladınız mı? Bir slogan, bir mantık. Birlikte öldüreceksin ki birlikte kalacaksın. P U B G zaten böyle bir oyun değil mi arkadaşlar? P U B G'de squad değil misiniz? Oynarken beraber oynan, beraber kalırsınız ve beraber vurursunuz. Anladın? Takımın çaycısı Sasuke oluyor. Bu konuda bayağı ciddiyiz. Surreal'ı nasıl buldum? Tugay'la daha oturup konuşamadık. Tugay bizi Valorant'a çağırdı. Hiç Valorant'lık bir halayım. Aa, halayım diyorum. Olayım yok. Ee, güzel bir şey. Ya siktir git lan. Senin ben hayatını siktirtme bana şimdi. Biraz daha alacağım ya subscribe modunu. Şu çürük elmalar temizim öyle alırım. Abi küfür etmeli içerisinde kimi izleyeceğiz de kendine. Aynen benim şimdi bir takım sahibi olduğumdan dolayı Ozan Bey benim biraz şey olmam lazım değil mi artık? Doğru.
Öyle kardeşim. Artık bir takım patronu olduğun için biraz da artık böyle bir dikkat etmen lazım bazı şeylere.
Şimdi e, öncelikle sayın izleyiciler, e, yani beyler ve hanımlar, e, öncelikle hayırlı geceler diliyorum sizlere. E, Umarım gününüz güzel geçiyordur. Umarım güzel bir e, hayat oluyordur. Hayırlı cumalar öncelikle şimdiden. S iki G Suite ne zaman çıkar? Ee, S iki G Suite'i çıkartıp Cenk Hoca'nın üzerinde bir P R çalışmamız olacak. Anladın? İngiliz aksanı İngiltere'de ona yollayacak, o oradan bunu bir giyecek ve o boom. Anladın? Karıngası isten. Okey. Şampiyonluk isten. Anladın bu mantıkla. Bu, bu mantıkla. Ben bir senedir scrim attım be. Şampiyonluğu almak için. Anladın? Bu tarz şeyler. Ee, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim öncelikle ben. Ee, takımımızda D O H yok. Ama bilirsiniz ki Mike Tyson dedi ki ben bir senedir D O H'suz oynarım. Ama her neyse. Ee, şimdi nasıl diyeyim? Arkadaşlar, bahsettiğiniz takımlar emülatör takımı zaten çoğu. Ben bugün e-spor turnuvalarını izlerken de bir onu fark ettim. Bir, bir tık bir cahillik var. Ee, biliyorsunuz ben cahilliğe gelemem. Yani cahille cahil diliyle konuşmak gerekir. Emir de yok. Emir, Emir takımın mental koçu. Değil mi Emir Bey?
Aynen öyle abi. Mental koç. Tam hep destek, tam <laughs> koç.
Mental koç ama. Koç. Koç.
Hep destek, tam destek.
Evet.
otuz bir. Yani. Ama şey, o da önemsiz bir detay, neyse.
Ee, evet, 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 evet. Ee, peki ee, başka neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Weak player Şafak abi her zaman e, ne?
Hayır, sizin ilerleyeceğiniz yol nedir acaba ee, Emir Bey?
Abi e, yokuştan aşağı.
Blood. Ee, şuradan Alihan'ı çıkartacağım. Buraya yokuştan aşağı, nasıl bir yokuştan aşağı?
Yokuştan aşağı abi. Abi yol dedin işte, yokuştan aşağı. Yokuş yukarı uğraşılmaz abi.
Nasıl?
Yokuş aşağı her zaman gitmek daha kolaydır.
Alo,
Alo efendim Bule Hanım, hoş geldiniz.
Taktiksel yol abi bu.
Sizin de sizin de yayına buradan
geldim ben.
<clears throat>
söylemek istediğiniz bir şey varsa seviniriz. <laughs>
Yani şu an yok, yayını da izleyemedim. Nasıllar nasıllar bilmiyorum ama
Daha sus sus, yayındayız oğlum.
Hayır.
Ha, adam daha ne desin?
anlamadım. Bir dakika, biz şu an yayında mıyız?
Yayındayız.
<laughs> Ben gidiyorum. Ya çok özür dilerim.
Az kaldı.
Ozan orada bir ıı falan yaptı ama.
Benden önce ifşa ediyorlardı yani arkadaşlar.
Ama beni niye uyarmadınız? Çok özür dilerim. Gerçekten ben
Ben bir tık anladım. Her an böyle hazırda bekliyordum ben. Barış zaten mikrofonu falan kapatacaktı birazdan.
Ben şu an sadece müziğin sesini yükselttim.
<chuckles>
Şu an gerçekten uyanmadıysam da uyandım yani. Kusura bakmayın, iyi yayınlar. Hoşçakalın, gidiyorum ben.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Kendine iyi bak. Kendine iyi bak. <laughs>
<laughs>
Neyse. Neyse. Yine
Ulan benden önce ifşa oluyorduk be.
Nerede kalmıştık abi? Yokuş aşağı.
yine boş iş bir ay sonra bırakacak. <laughs>